Merhaba dostlarım, Genç Muharip sayfasına hoş geldiniz. Öncelikle süreci takip etmek ve bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum değerli dostlarım. Bu videoda sizlere 1870 Astsubay alımının dış kaynaktan sizlerden gelen sorulara cevap vereceğim değerli dostlarım. Buradan videoya geçelim. Şimdi birden fazla aday tarafından sorulmuştu. İşte hocam başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak, ne zaman belli olacak diye. Değerli dostlar biliyorsunuz 27 Kasım'da saat 23.59'a kadar başvurular devam ediyor. Yani bu tarihe kadar ve saate kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Bundan yani herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi başvuru sonuçları aşağı yukarı Kasım'ın sonuna denk geldiği için Aralık ayı içerisinde de başvuru sonuçlarını biz aslında açıklanmasını bekliyoruz ki önceki alımlarda da zaten aşağı yukarı bu şekilde olmuştu değerli dostlar. Şimdi diğer bir soru ise adaylar tarafından merak edilen mülakatlar ne zaman yapılacak? Bakın Aralık ayı içerisinde sonuçlar belli olduktan sonra değerli dostlarım FYT Spor dediğimiz biliyorsunuz sporda mekik, şınav ve 400 metre koşu var. Spor aşamasında ve aynı zamanda sözlü mülakat aşaması var. Çünkü adaylar bunları da merak ediyor. Özellikle ilk defa bu alıma başvuru yapan adaylar için hocam bizi ne bekliyor diye. Onu söyle buradan ondan dolayı detaylarını atıyorum değerli dostlarım. Bu mülakatlarda Ocak ve Şubat aylarında yapılması planlanıyor ki önceki alımlarda da aslında bu şekilde olmuştu değerli dostlarım. Şimdi sonuçlar aynı gün belli oluyor. Yani özellikle bakın burada sözlü mülakat sonuçları. Yani siz işte FYT Spor'da ki bu kılavuz videosunda bakın sporun özellikle kaç tane mekik çekeceğiz, kaç tane şınav ve koşuyu da kaç saniyede bitireceğiz. Bunları detaylı olarak anlattım. Oradan aslında bakabilirsiniz değerli dostlarım. Şimdi sözlü mülakat bizim için önemli. Sözlü mülakatta girdiğimiz gün değerli dostlarım sonuç belli oluyor. Yani nizamiyeden çıkmadan önce aynı gün mülakattan çıktık. İşte nizamiyeden çıkmadan sonuç başarılı ya da başarısız diye bize belirtiyorlar. Ve aynı günde aslında hastaneye, yani özellikle sonucu başarılı olanlar aynı gün hastaneye sevk ediliyorlar dostlarım. Bu çok güzel bir durum. Bunu burada belirtmiş olalım sizlere. Şimdi hastaneye sevkte ne yapılması gerekiyor? İşte siz sporu geçtiniz, daha sonra sözlü mülakata girdiniz. Sözlü mülakattan da başarılı olarak geçtiniz değerli dostlar. Burada 3 iş günü içerisinde hastane sevk Yani başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Sevk edildiğiniz hastaneye başvurunuzu yapmanız gerekiyor değerli dostlarım. Yapmazsanız hakkınızda feragat etmiş olursunuz. Burası önemli. Şimdi toplamda 11 bölüm var. Yani sevk edildiğiniz hastanede yaptırmanız gereken tahlillerle birlikte zaten ilk önce tahlile gönderiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam kan veriyorsunuz. EKG. Yani önce bir sağlık kuruluna başvuru. Ondan sonra kan, EKG, röntgen yani akciğer filmi dediğimiz olay. Ve toplamda da daha sonra bu bölümlerle bölümlere giriyorsunuz. Yani 11 tane bölümde aslında sözleşmeli erlik için çektiğim bir video var. Genel sağlık aşamasıyla alakalı. Yine aynı zamanda geçen sene bu MSV öğrencilerinin genel sağlık aşamasını anlattığım videolarda tabii ki bakabilirsiniz. Yani süreç aynı şekilde işliyor değerli dostlarım. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım. Şimdi burada 45 gün sağlık raporu almak için bir süreniz bulunuyor. Bu süre niye bu kadar uzun diye soracak olursanız, yani çok mu uzun sürüyor? Aslında işlemler çok uzun sürmüyor. Yani şu şekilde, mesela siz gittiğiniz ilk hastanede herhangi bir poliklinik, yani bu 11 bölümün hepsinde herhangi bir sıkıntı yaşamadan geçerseniz büyük ihtimalle bir hafta içerisinde aşağı yukarı sağlık raporunu alırsınız. Bundan yana bir sıkıntı yok. Ancak bu 11 bölümün içerisinde bir ya da iki bölümde veya daha fazla da olabilir. Sizin sağlık durumunuzla alakalı olarak bu bölümler artabilir ya da azalabilir. Yani sıkıntı durumu. Eğer yaşarsanız ola ki örnek veriyorum göz bölümünden ya da kardiyolojide herhangi bir sıkıntı yaşadınız. Heyet sizi eledi. İtiraz hakkınız bulunuyor. İtiraz da ettikten sonra değerli dostlar itiraz hastanesinde tabii ki önce İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuru yapıyorsunuz. 3 iş günü içerisinde ne yapmanız gerekiyor? Başvuru yapmanız gerekiyor aynı şekilde. İtiraz ettiğiniz 3 iş günü içerisinde İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuru yaptınız ve orada sizi bir itiraz hastanesine sevk etti. İtiraz hastanesine de başvuru yaptıktan sonra değerli dostlar muayene oluyorsunuz. Sadece bakın elendiğiniz bölüme muayene oluyorsunuz. Diğer bölümlere tekrardan bir muayene olma durumu söz konusu değil. O bölüme de muayene olduktan sonra değerli dostlarım hakim hastaneye gidiyorsunuz. Hakim hastanede sizi geçirirse sağlık raporunuzu almış oluyorsunuz değerli dostlarım. Bu bizim için önemli. Yani süreç bundan dolayı aslında uzun tutmuşlar 45 günü. Buradan da geçelim. Şimdi diğer bir konu şu. Birden fazla yeni aday tarafından soruldu. Hocam başvuru ücreti var mı dediler. Bakın şimdi POMEM'de jandarma alımlarında genellikle başvuru ücreti olduğu için adaylar bu alımda da bazı adaylar başvuru ücreti olduğunu ve ne zaman yatırması gerektiğini sordular bana. Değerli dostlar, Milli Savunma Bakanlığı, daha doğrusu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı alımlarda herhangi bir şekilde bir başvuru ücreti talep edilmiyor. Önceki alımlarda da talep edilmemişti değerli dostlarım. Yani bu alımda başvuru ücreti yok. Bundan bilginiz olsun. Bunu aslında güzel bir durum değerli dostlar. Onu da buradan belirtmiş olalım başvuru ücretinin bulunmadığını.
Buradan evet, burada videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli dostlarım. Lütfen emeğe saygı için ve aynı zamanda süreci takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kafanıza takılan soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ancak bazen yoğunluk nedeniyle geç cevap veriyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Elimden geldiğince de yine yazdığınız yorumlara da cevaplamayı, yani sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışıyorum değerli dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.